10 yıldır sevdiği erkek arkadaşı için gelinlik lehengası giyip büyük bir mutluluk yaşayan kadın, tam o sırada gelen bir telefonla adeta cennetten cehenneme sürüklendi. Erkek arkadaşı telefonda "Üzgünüm, şirkette aniden çok önemli bir iş çıktı. Bugün gelemeyeceğim" dedi. Telefon kapanır kapanmaz mağaza çalışanları sevinçle bağırdı. Bay Suhan geldi. Kadın şaşkınlıkla arkasını döndü. Gördüğü manzara karşısında donup kaldı. Nişanlısı Suhan, başka bir kadının elini tutmuş içeri giriyordu. Suhan, "Ona bir söz verdim. Her yıl mutlaka bir kez düğün fotoğrafı çektiririz," dedi. O an kadının gözlerinden yağmur gibi yaşlar akmaya başladı. Gerçeği nihayet anlamıştı. 10 yıldır kalbini verdiği adamın aslında evli olduğunu, bir eşi ve çocuğu bulunduğunu öğrendi. Bir darbe daha aldı. Tesadüfen Suhan'ın bir arkadaşıyla yaptığı telefon konuşmasını duydu. Suhan, "Onunla sadece genç ve güzel olduğu için birlikteydim. Eğer hoşuna gidiyorsa bir gün onu sarhoş edip sana yollarım," diyordu. 10 yılını verdiği gençliği, gerçek aşkı, her şey bir anda yok olmuştu. O anda kadının aşkı nefrete dönüştü. Hedefini Suhan'ın oğlu Cheng'e çevirdi. Suhan'ın da kendi yaşadığı acıyı hissetmesini istiyordu. Bir tuzak kuruldu. Kadın, büyük bir ustalıkla alışveriş merkezinde bilerek Cheng'e çarptı. Suhan'ın kullandığı parfümün aynısını sıkmıştı. Koku, Cheng Feng'in hemen dikkatini çekti. Uzaklaşmak isterken çocuk onun elini tuttu. Kadın onu tamamen etkisi altına almıştı. Kısa süre sonra Cheng Feng kendi isteğiyle kadının kafesine gelmeye başladı. Kadın biliyordu, o sahtekar sevgilisi mutlaka oraya gelecekti. Bir yandan Suhan'ın özürlerini dinliyor, diğer yandan bilerek öyle bir sahne yaratıyordu ki oğlu ikisi arasındaki yakınlığı görsün. Suhan oğlunu görünce paniğe kapıldı, bahaneler uydurup hemen oradan kaçtı. Oğlu ise kafede kaldı. Bir oyun daha oynandı. Personel bilerek sıcak kahveyi Cheng'in üzerine döktü. Eli yandı. Kadın onu evine götürdü, yarasını temizledi, ona temiz kıyafetler verdi. Çocuk sordu. De neden erkek kıyafetleri var? Kadın "Bunlar babamın" dedi. Küçük küçük işaretler, yakınlaşmalar. Sonunda Cheng Feng tamamen onun ağına düştü. Onsuz bir adım bile atmıyordu. Kadın bir hamle daha yaptı. Lin, gülümseyerek bilerek, "Hadi senin evine gidelim, anne babanla tanışayım" dedi. Suhan ve eşinin evlilik yıl dönümüydü. Yavaşça parti salonuna girdi. Suhan'ın gözleri ona takıldığı anda yüzü birden bembeyaz kesildi.